Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşmalar oynanacak. Ayrıca Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde de son on altı mücadelelerin ilk ayakları oynanmış olacak. Türkiye'den temsilcimiz Fenerbahçe ve Azerbaycan temsilcisi Karabağ bu hafta karşılaşmalarını oynayacaklar. Biz de bu maçlar öncesinde ülke puanı genel analiziyle sizlerle birlikteyiz. Rakip ülkelerin temsilcileri kimlerle mücadele edecek, puanları nasıl, biz nerelere yükselebiliriz ya da düşme ihtimalimiz var mı gibi konuların tümüne değiniyor olacağız bu videomuzda. Eğer kanala abone olmayanlar abone olarak bizlere destek verdiyse genel puan durumuyla videomuza başlayalım. İlk olarak sekizinci basamakta bir üst sırada bulunan Belçika'nın puanına bakalım. kırk altı bin sekiz yüz puanla yer alan Belçika iki temsilcisiyle artık yoluna devam ediyor. dokuzuncu basamakta biz yer alıyoruz otuz yedi bin altı yüz puanla ve tek temsilciyle artık yolumuza devam ediyoruz. Az sonra bu konuyu zaten konuşuyor olacağız. Arkamızda onuncu basamakta İskoçya var. Onların da tek temsilcisi bulunuyor. otuz beş bin sekiz yüz elli ülke puanında yer alıyorlar. on birinci Çekya ise bu sezon inanılmaz bir çıkış yapmıştı. otuz beş bin üç yüz puanla arkadan gelmeye devam ediyorlar. Hemen onların arkasında ise İsviçre bulunuyor. otuz iki bin beş yüz yetmiş beş puanda tek temsilciyle yollarına devam ediyorlar. on üçüncü Avusturya yine tek temsilcisi var. otuz iki bin dört yüz ülke puanında yer alıyor. sekizinci basamaktaki Belçika'nın temsilcilerini inceleyerek başlayalım. Az önce söylemiştik, iki temsilcileri bulunuyor. Bu turda mücadele edecek. İlki Konferans Ligi'nde Kulüp Brugge, Kulüp Brugge Norveç temsilcisi Molde ile yedi Mart Perşembe akşamı karşı karşıya gelecek. Burada tabii ki Kulüp Brugge'un çok daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça baskın bir oyun oynuyorlar. Hem ligde hem de Avrupa'da Molde'ye karşı da bir adım önde olduklarını söylemek gerekiyor. Tabii ki bu sezon belki Belçika'ya yetişme ihtimalimizin imkansız olduğunu sizler de farkındasınızdır. Ancak önümüzdeki sezon puanlar düşürüldüğünde, beş sezon önceki puanları elediğimizde Belçika'ya yaklaşma ihtimalimiz bulunuyor. Bu sebeple bu sezon aradaki makası ne kadar düşük tutarsak bizler için o kadar büyük avantaj olacak. Ancak onların iki temsilcisi bizim tek temsilcimiz bulunduğunu göz önüne alırsak Belçika ile önümüzdeki sezonda yarışımız biraz zorlu olacak bizler için. kırk altı bin sekiz yüz puanda bulunduklarında tekrarlayalım. İkinci temsilcileri olan Union Saint-Gilloise'a geçelim. Onlar da temsilcimiz Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecekler. İlk karşılaşma Belçika'da oynanacak, Brüksel'de. Burada tabii ki Fenerbahçe'nin avantajlı bir skor alarak evine dönmesini istiyor olacağız. Ancak Union Saint-Gilloise gerçekten çok iyi bir ekip. Union Saint-Gilloise ve Bayer Leverkusen analiz videolarımız da yarın kanalımızda olacak. Onu söyleyelim sizlere. Bu videoları kaçırmamak için de bildirim zili butonundan tümü seçeneğini aktif edebilirsiniz. Türkiye bölümünde zaten bu karşılaşmayı biraz daha detaylı konuşuyor olacağız.
dokuzuncu sıradaki Türkiye'ye geçelim. Bizim artık tek temsilcimiz bulunuyor. Sezona başladığımızda Adana Demirspor, Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe ile başlamıştık. Ancak üç temsilcimizi yolda kaybetmiş olduk. Artık Fenerbahçe tek temsilcimiz olarak Avrupa kulvarlarında ülke puanını taşımaya çalışacak. Zaten son sezonlarda Fenerbahçe'nin üstün başarısıyla ülke puanını yukarılarda tutuyorduk. Bu sezonda yine onlara bakıyor olacağız. Umuyoruz ki Fenerbahçe bu turu da geçerek puan veya puanlar toplamaya devam edecektir. Fenerbahçe'nin kadro kalitesi Konferans Ligi'nin çok üzerinde, ancak karşısında da çok dinamik, tam bir takım oyunu oynayan kulüp olan Saint Gilloise var. Saint Gilloise kendi liginde tabii ki lider, çok iyi bir oyun ortaya koyuyorlar ancak Fenerbahçe'nin Belçika'da en azından kaybetmeyerek beraberlikle birlikte Türkiye'ye gelmesi ve on ikinci adamın önünde turu geçmesini bekliyor olacağız. Fenerbahçe'ye şimdiden başarılar dileyelim. Perşembe akşamı zaten bu konu üzerine konuşuyor olacağız. Ülke puanı videosuyla sizlerle buluşacağız. Hemen arkamızda bulunan onuncu basamaktaki İskoçya'ya geçtiğimizde onların temsilcisi ise Rangers UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele ediyor. Son otuz iki turunu direkt olarak geçmiş, son on altı turunda ilk karşılaşmalarına çıkacaklardı. Ancak onlar rakip olarak güçlü Benfica ile eşleştiler. Burada ilk karşılaşma Portekiz'de oynanacak. Lizbon'da Rangers deplasmanda puan veya puanlar alabilir mi bilemiyorum ancak tur noktasında tam ortada bir eşleşme diyebiliriz. Benfica bir nebze olsun daha ağır bassa da Rangers'ın da iyi bir ekip, iyi bir takım olduğunu ekleyebiliriz. Tabii ki tek temsilciyle bulunmalarından ötürü bize yaklaşma ihtimalleri bir nebze olsun daha düşük. Ancak yine de Rangers elenirse kafamız rahat bir şekilde yolumuza bakıyor olacağız. on birinci basamaktaki Çekya'ya geçelim. Onlar bu sezon inanılmaz bir çıkışa imza attılar. üç temsilciyle yollarına devam ediyorlar. Slavia Prag, Sparta Prag ve Victoria Pilsen bu hafta karşılaşmalarına çıkıyor olacak. İlk olarak Slavia Prag'a bakalım. Onlar Milan'la karşı karşıya gelecekler. Tabii ki güçlü İtalyan temsilcisine karşı şanslarının çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Milan'ın burada rahat bir şekilde turu geçmesini umuyoruz. Çekya'nın artık bize yaklaşmasını da tamamen kesecek olan bir karşılaşma olabilir. Zaten Sparta Prag'ın eşleşmesi de çok sert olmuştu. Onu da şimdi bakalım. Biliyorsunuz Sparta Prag temsilcimiz Galatasaray'ı eleyerek bir üst tura çıkma şansını elde etti. Ancak bir üst turda belki de Avrupa Ligi'nin kazanma ihtimali en yüksek olan ekiple karşı karşıya gelecekler. Güçlü İngiliz temsilcisi Liverpool Premier Lig'de de lider durumda bulunuyor. Burada Sparta Prag'ı rahat bir şekilde eleyeceklerini düşünüyoruz. Eğer Sparta Prag ve Slavia Prag elenirse tek temsilci kalmaları halinde bizim için çok çok büyük avantaj olmuş olacak.
Üçüncü temsilcileri olan Victoria Pilsen ise İsviçre temsilcisi Servette'le karşı karşıya gelecek. Tabii ki burada Victoria Pilsen'in daha ağır basan bir taraf olduğunu söyleyebiliriz ancak Servette de bu sezon Avrupa Ligi'nde çok farklı işlere imza attı. Nasıl bir karşılaşma sonucu ortaya çıkacak bilemiyorum. Maçın ortada olduğunu düşünsek de biraz daha Victoria Pilsen ağır basıyor diyebiliriz Konferans Ligi son on altı karşılaşmasında. on ikinci sıradaki İsviçre'ye geçtiğimizde az önce bahsetmiştik. Onların tek temsilcisi Servette. Onlar da Victoria Pilsen'le karşı karşıya gelecekler. Az önce zaten bu karşılaşma üzerine konuşmuştuk. Ancak biri geçecekse eğer bu turu İsviçre temsilcisinin geçmesi Türkiye için avantaj olacaktır. Perşembe akşamı bu karşılaşmalar bittikten sonra zaten üzerine bol bol konuşuyor olacağız. on üçüncü sıradaki Avusturya'ya geçtiğimizde onların da tek temsilcisi bulunuyor artık. Sturm Graz, onlar da güçlü Fransız temsilcisi Lille'le karşı karşıya gelecekler. Burada artık Sturm Graz'ın yolunun bittiğini düşünüyoruz. Lille'in turu rahat bir şekilde geçme ihtimali bulunuyor. Ancak deplasmandaki mücadelede Sturm Graz puan veya puanlar alabilir. Ama turun toplamında Lille çok daha baskın olan taraf gibi duruyor. Toplam otuz iki bin dört yüz puanı bulunan Avusturya'nın eğer Sturm Graz'da elenirse herhangi bir temsilcisi kalmamış olacak. Arkamızdaki ekiplere dikkat ettiyseniz çok güçlü takımlarla mücadele edecekler. Bu sebeple bizim için avantajlı bir hafta, avantajlı bir tur olmasını bekliyoruz. Son on altı turunun eğer Fenerbahçe Saint Gilloise'ı elemeyi başarırsa çok çok güzel olacaktır. Şimdi geçelim Azerbaycan temsilcisi Karabağ, Azerbaycan'ın ülke puan durumuna. Azerbaycan artık yirmi yedinci basamağı eline geçirmiş durumda. yirmi beşinci basamakta ise Romanya yer alıyor. Onların herhangi bir temsilcisi artık Avrupa kulvarlarında bulunmuyor. yirmi bir bin üç yüz yetmiş beş puanları var Romanya'nın. yirmi altıncı sıradaki Bulgaristan'ın da herhangi bir temsilcisi bulunmuyor. yirmi bin üç yüz yetmiş beş ülke puanında da onlar yer alıyorlar. Ancak Azerbaycan temsilcisi Karabağ'da biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde Bayer Leverkusen'le eşleşti. Bayer Leverkusen şu an Almanya Ligi'nde lider konumda bulunuyor ve belki de Avrupa'da en iyi futbol oynayan ekip şu anda. İlk karşılaşma Azerbaycan temsilcisi Karabağ'ın evinde Bakü'de oynanacak. Bu karşılaşmada alabileceğimiz bir beraberlik en azından bizim için çok güzel olacaktır. Üst tarafa yaklaşma açısından elimizde bir avantajımız bulunacaktır. on dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş puanda bulunuyor Azerbaycan. yirmi altıncı basamaktaki Bulgaristan'ı geçmek için bize avantajlı skorlar lazım. Tur belki çok çok zor gözükse de yine de Karabağ'ın tek başına bu sezon yaptıklarını göz önüne alırsak bir sürprize daha neden imza atmasınlar diyebiliriz. Bunun zor olduğunu biliyoruz ancak Karabağ'ın bu sezon neler yaptığını da sizler biliyorsunuz ki grupta Bayer Leverkusen'le karşı karşıya gelmişti Karabağ. Orada da çok iyi bir oyun ortaya koymuştu. Temsilcimiz Karabağ'a şimdiden başarılar dileyelim. Hem Fenerbahçe hem de Karabağ inşallah bu hafta başarılı sonuçlarla ülke puanında ülkelerini biraz daha yukarıya taşıyacaklardır diyelim ve videomuzu bu noktada sonlandıralım.
Bizleri bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zili butonundan tüm seçeneğini aktif etmeyi, videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu ve buna benzer içerikleri kaçırmamak için de bildirim zili butonundan tümü seçeneğini aktif edebilirsiniz diyelim. Temsilcilerimize başarılar dileyerek videomuzu kapatalım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Hem Bayer Leverkusen hem de Saint Gilloise analizi de kanalımızda olacak. Bunları da kaçırmamanızı öneririz. Yeni videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.